<laughs> Örtüm örtüm. Benim battaniye. Hı. Ah, ah, eh, eh. Battaniyemi örtüm. Tamam hadi ben bu battaniyeyi şey yapmazdım. Ama aldırmıyorum artık. Ben o bana battaniyeyi şey tenime değdirmem böyle. <coughs> Ay. Şey tenime değdirmem, mutlaka şey isterim. Bir e, şey içinde olsun. Çarşaf filan. Veya çarşaf değil de bir e, örtü içinde olsun. Altında bir şey olsun. Yani altında bir pike olsun. Üstüne battaniye olsun. Veya işte şey olabilir. Böyle çarşaf değil de böyle e, yorganların üstüne şimdi geçiren şey oluyor ya. Onu da kullanmadık da. Yani öyle yorgan, ay şey dikerdik. Çarşaf falan dikerdik genelde. Öyle yani çıplak çıplak değil ama böyle şeyime bile değdiremezdim ben. Da şimdi bak aldırmıyorum hiçbir şey. Öf, battaniye.